Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda oyuna bir leopar seti geldi biliyorsunuz ki ve bunu açacağız. Oradaki seti ben çok beğendim açıkçası. <laughs> Leopar, destansı leopar çıkmasa bile inşallah set çıkar doğasıyla gireceğiz. Şöyle bir ekranımıza geçelim. <laughs> Göstereyim ben de. Evet. Şimdi destansı, yani bu da ayrı bir güzel ama bunun gelme ihtimali biraz düşük. O yüzden ondan yana çok bir umudum yok ama şu setin tatlılığına bakar mısınız? Hele o patikleri. Hele şu patiklere bir bak.
Bak bak.
İnşallah çıkar. <laughs>
Dehşete kapıldı mı?
Pandufları çok tatlı.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben kendi fikrimi söylüyorum.
Sen konuşma Soner.
Bu yapar güzel ama ev PK'sına verdiği daha güzel. Vural abinin videoda da söyledim can olarak görmüşsünüzdür. Yani bunlar bizi bir tık fake'e getirdiler. Bize dediler ya pijamalar gelecek diye.
Hı hı.
Bunlarmış.
Şey yapıyor.
Ya.
Zaten pereye gel. <laughs> Ama çantası da çok tatlı. Bu arada ben çantayı da çok istiyorum. Yalan değil. Çantayı da çok beğendim.
Söyleyeyim mi? Bu beyaz sanki daha güzel.
Beyaz da tatlı, evet.
Nasip de varsa.
Nasip de varsa. Evet tamam, o zaman başlayalım ama bir şey eksik.
Yalnız harbi niye orada öyle sıfır var ya?
O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Güvenilir ve ucuz bir şekilde UC almak için. Arkadaşlar sizler de hesap.com.tr adresine girip UC almak için sol üstte bulunan PUBG Mobile bölümüne tıklayarak PUBG Mobile UC seçeneğine tıklayıp UC alabilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz üzere TR bölümünden TR UC'lerini alabilirsiniz. Siz de görmüş olduğunuz üzere zaten piyasanın en uygun fiyatta UC'leri satılıyor. Hesabınız global ise global bölümünden, App'in ise App'in bölümünden UC'lerinizi alabilirsiniz. Bunlara ekstra olarak sağ üstte de gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da gelip çekilişlere katılabilirsiniz. Arkadaşlar sitenin linkini açıklamaya bıraktım. Oradan üye olabilirsiniz. Evet, UC'mizi de aldığımıza göre o zaman hızlıca serisinden canım çita.
İlk ben başlıyorum. Çünkü tek atacağım zaten. Bak üçüncüde bir geç diyeceğim. İyi izle. Hayırlı olsun. <laughs> Dehşete kapıldı.
Tamam, sorun yok, sorun yok.
Tamam karışmıyorum. Açtım. Karışmıyorum.
İlk onlunun günahı olmaz.
Tamam yetmezse takviyesi benden.
İlk onlunun günahı.
Hadi bakayım.
Yemin et.
Yemin ederim ama yetecek her türlü. Bence bir şey söyleyeyim mi? Bak müneccim gibi söylüyorum. Leopard'ı da alacağız, seti de alacağız.
Hadi bakalım.
İzleyin ve görün.
Totem deneyeyim dedim de olmadı.
Hocam bir tekle bir onlu her zaman candır.
Hı.
Şöyle hatta hop.
Geçmeyelim ama bence.
Geçmeden bas bence de ya. Geçtiğimiz için vermiyor bence.
Aynen.
Aa, ne çıktığını görmüyorsunuz. Şöyle hocam.
Heh.
Hep birlikte görelim. Bence helal UC her türlü verecek zaten. Şu an böyle bizi tekliyor ama halledeceğiz gibi ya. <laughs> Bir şey diyeceğim.
O.
Benim bir totemimi yapabilir miyim?
Hı.
Arkadaşlar kamerayı açıyorum. Bana odaklanın. Bu taktiği yapıp da çıkaramayan kimse yok. Bak iyi izleyin. Böyle bir. Böyle iki. Tekliden bile atabilir. 3.
Ay.
Anlatmaya gerek yok. Şöyle 4. Şöyle 5. Şöyle 6 hocam. Şöyle de 7 hocam. İstediğin her şeyi aldık. Basmaya gerek var mı? Al. Bu setin. Aa dur. Partner pozunu bozmayalım. Bu ne ya? Biliyorduk bot olduğunu. Koymana gerek yoktu. Bu arada yeni güncellemeyle bak şöyle yapıp tamam mı? Şöyle yaptığında değiştirebiliyorum bunu. Gördün mü?
Ben iki kulak seviyorum. Ay buzumu geri ver.
Yani iki kulak zaten. İki kulak değil mi zaten? Hocam bir dakika bir şey yapıyoruz ya. Anadolu Parsı nerede? Ben...
Buzdan başka silahla vuramıyorum. <laughs> Ay çok tatlı oldular.
Oy bir şey diyeyim mi? Ya zaten 910 UC kalmış. 7 teklisini vurduk. Şöyle 2 onlusunu da vuralım. Hocam destansını da
Like atan canlarımıza gelsin bu bence.
aynen öyle bak.
Hı.
Benim totemim bu. Şu birinci onlusuydu. Şu da ikinci.
Hı.
Böyle hissettiğimle geçeceğim. Tamam olsun.
Tek atmaya devam et ben.
Teklilerde zaten yok. Hallettim ben zaten ya. Gerisi aa tamam devam et.
Çanta çıkmadı ama. İstiyorum.
Devam et hocam. Devam.
Bu da abone olan canlarımız için. Hadi bakalım.
Bu arada yakında beni şey diye kaydedecekler diye düşünüyorum. Totem adam.
<laughs>
Yaptığımız bütün totemler tutuyor. Kendimi övmek gibi olmasın ama. Bu arada bir şey diyeceğim. 1800 UC'yi istediğin ikisini de aldık.
Evet.
Zaten alacağımızı hissediyor. Ana.
Anne.
Annem bence modemi <laughs> düzeldi.
Tamam.
Çantayı alabiliyoruz mu?
Olur alak. Çünkü hiç tatlı bir çantam yok.
Oha 200 ya. O zaman hocam tekliden devam.
137 var ama.
Tam 200 tane istiyor.
Hı.
137 varsa 200 tane olması için ne yapmam gerekiyor? Şu an mesela 60 tane daha lazım 200 olması için.
Hı hı.
Yani nasip de yokmuş yani.
Sanki biraz...
Bir 600 UC daha atalım mı ya?
Yok ya, tam boş ver.
Bizim iademiz de var mı?
Yok, tamam.
Bunu o zaman şöyle yapalım. O hani ev parası için yükleyeceğiz ya. O zaman aklımızdan çıkmasın alalım. Şu an daha fazla şey yapmayalım.
Tamam. Bence de hiç gerek yok.
Bence bu videoya bu kadar şansa bir de şey yakışır ya. Gameplay.
Hadi. O zaman arkadaşlar siz like'larınızı atarken biz de hızlıca gameplay'imize geçelim.
Tamam kardeşim.
Evet arkadaşlar maçımızı başlattık. Atlayışımızı da gerçekleştiriyoruz. İnşallah birimizi alacağız, çıkacağız. Yeni mod bu arada efsane olmuş. Gerçekten çok iyi.
Çitam ve ben. Leopar. Azıcık hızlanayım.
Arkadaşlar ben konuk olarak geldim ama yövmiyemi vermiyor bu arada. Böyle bir şey olamaz. Yorumlarda yövmiyemi isteyin olur mu? Benim
Şöyle bir lootumuzu yapalım. Ne? Vatos değil mi bu? Evet. T2. Adam var galiba ya. Ha yok. Soldan oynayalım mı buradan?
Ben loot'tayım.
E.
Çocuğun şeyi çok iyiydi bu arada ya. Arkadaşlar siz duymadığınız zaman ben de tümü açık, ben dinliyorum. Çocuk abi vurma dedi. Vurma dedi. Vurunca abi sana. <laughs>
<laughs>
Hani şu an bir şey anlamıyor bu arada. Anlıyormuş gibi yapıyor, çaktırmayın.
Vatoz'la geçsek ne olur?
Duymuyor beni asla.
Duymadım aşkım.
Seninle konuşmuyorum ki.
He tamam. Vatoz'la geçsek ne olur?
Bence sıkıntı olur.
He. Tamam.
Gel bak beni takip et, tamam mı? Ben burayı temizleteceğim sana.
He.
İzle ve gör.
Tamam.
Gel.
Ben kendi başıma oynayınca geliyor.
Gel. Bak buradan atla. Buradan atla. Sal kendini. Sal kendini bana.
Saldım.
Tamam, bu sunu fulle şuradan.
Tamam.
Bak birazdan operasyona gireceğiz ona göre.
Tamam.
Şuradan atla, sal kendini suya.
Adam gördüm.
Bak bir anda turbola fırla buraya.
Allah. Adam.
Çektim ona.
İyi miydi?
İyi, iyi. Arkadaşlar burada hala da izliyorsanız like atmayı da unutmayın. Yengeniz like istemeyi unutuyor, like atmayı.
Evet.
Ben buraya açıyorum, koru beni.
Aç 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 aç.
Kız git önümden koru, buradan koruma. Gel loot al, loot al, yayıncıya saygı.
Geldim geldim geldim. Tamam.
Tamam.
Canlanma kartı. P90 var, MG var. Al istersen.
P90 aldım ben.
Al al.
AKX'te bıraktım. Onu alsana bak.
Aa.
AK kullanıyorsun sen.
Aa evet evet evet. Viti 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 sevdim.
Gel şimdi ben senin bu güzelliğine karşı burayı temizleteceğim.
Tamam.
Hakkımız da var. Kafamız rahat oynayabiliriz. Bak sol üstte bak.
Tamam.
3 hakkımız var şu an toplam.
Oy. Dur ben atlayamadım. Ha.
Tamam, hallettim ben bunu.
Ben yine düştüm.
Sıkıntı yok hocam. Sıkıntı yok.
Doğal yollarla geleceğim ben.
Neyse.
Info alamadım. Hala info alamadım kimseden.
Ben de göremiyorum. 3 kişi var halbuki değil mi?
Evet. Çok garip.
Acaba çatılarda falan mı pusuyorlar?
Bunlar pusuyor bence ya. Yok ya.
Bir aklımızı alacaklarmış gibi his var içimde. Böyle bir kancayı da kullanalım. Bu arada kanca çok iyi değil mi? Allah. Evet buldum.
Tamam aldım ben onu. Aldım.
Harika bir detaysın sen.
Koruyorum seni. Rahat ol.
Geldim.
Aa şey alan gelmiş. Gel çıkalım. Aa, adam burada. Önümde.
Geldim, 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 geldim.
Duvarda hemen. Oyna sen.
Geliyorum. Helal. Tamam.
Kitimi dönüyor.
Easy, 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 easy. Aa, 2 kişi var ki daha.
Evet. Yeni geldi galiba ya. Buradan çıksak mı bir tık ya? Tırsmaya başladım ben.
Bence de oyun alanı daralıyor. Kraken damlar birazdan buraya. Zaten oyun alanı şurada ki. Gel.
Tamam çıkalım direkt. Gel buradan çıkış yeri var.
Allah.
Ha Kraken geldi. Kaç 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 kaç.
Görüşürüz. Sana canavarla bol şans dostum. Hala sıkan biri var diyor.
Tamam ben çıktım suyun üstüne.
Ben hala çabalıyormaktayım.
Bu arada gel sana asayı vereyim. Bak bu asayla rüzgar falan yapabiliyorsun.
Veriliyor mu?
Rüzgar mı ne lan onun adı unuttum.
Geliyorum.
Adamlar düştü buraya. Bana sıkıyorlar.
Tamam geliyorum. Dayan. Geldim. Neredeler?
Bak burada izi çıkıyor. Senin yer işaretleri kapalı mı?
Yok şu an gördüm. Aa senin attın. Geldim sana. <gasps> Ay çok çok saçma yakalandım ya. Burada pusuyor.
Tamam.
Helalsin. Buraya çıkamıyorum ben. Harika bir detaysın sen.
Buraya gel. Tamam kal orada kal. Orada kal.
Hı hı.
Tutamıyorum.
Çıkamıyorum ki. Tamam.
Tamam, ben de tutamıyorum zaten.
Emre de olmasa.
O bu arada topları efektif kullanabilirsin benim gibi. Bak havalara atıp havaya çıkıp adamların infosunu alıp vurabilirsin.
Biliyorum. Senin toplarını ben kullanabiliyorum.
Kullansaydın orada.
Kullandım kullandım da bir anda kayboldu niyeyse bir tanesi. Tam böyle çıktım bastım pat diye düşmeye başladım.
Ha lan çocuğum şey diyordu. Noche abim diyor.
Abi duymadım bunu, kusura bakmayın.
Abim diyordu yalnız var ya abi değil.
Ay kurban olurum.
Abim dedi lan çocuk. Hep ablanız yüzünden.
Abi ben bir şey olmadım. Önümüzde adamlar var.
Vur vur. Ana. İslam abim kusura bakma. Allah.
Nerede o?
Aşkım ben kendimi kaldırıyorum. Rahat oyna.
Tamam.
Bak toplarını at havaya, adamların üstüne uçarak git.
Bekleyeceğim seni. Tamam.
Attın, ona tutun. Sonra bir tane daha top at havaya. Tamam çık içinden. Bak çıkmaya bas, fırlayacak.
Tamam. Baydım birini.
Tamam, başka görünürde kimse. O topları kullanırsan ölmezsin bak. Hasar da yemiyorsun onların içinde.
Tamam. Değil mi? Hasar da yemiyormuşuz. Bak güzel o. Ben onu fark etmemiştim bu arada hasar yenmediğini.
Hayır ama bir süreden sonra yiyorsun.
Bir şey ses alıyorum.
İlk atladığında suya mermi sıkıyormuş gibi düşün. Adamları tutturamıyor ama bir yerden sonra tam tarayınca tutturuyor.
Ha, doğru, mantıklı. Hah.
Bak böyle içine kalıp info da alabilirsin etrafta adam var mı diye. Baktın yok mu içinden çıkarsın.
Mesela sen onda çık. Bak sen ilk attığında ben ona binebiliyorum. Bak at.
Da benimkilere binme bak, onların saniyesi oluyor. Sen kendi topuna at, kendi topuna bin.
Ha. Ne oldu böyle?
Yani niye kolay yolu varken zora sarpıyorsun ki?
Niye binilmiyor peki benimkilere de? Burada bir topum bitmiş ki benim.
Topunun süresi var. İki tane şarj oluyor sürekli. 2-2.
Ha, okey.
Sınırsız top atabilsen çok saçma olurdu. Tam topu bırak gel artık. Toplu oynuyor şimdi. Kafayı yersin yani.
Eh,
Arkadaşlar benim gameplay'im o yüzden böyle oynuyorum. Ablanız şu an yeni modda tanışıyor.
kendimi çocuk parkında salınmış çocuk gibi hissediyorum şu an. Hayır ama çözmeye çalışıyoruz değil mi? Hep beraber arkadaşlar.
Tamam da onu çözmeye çalışırken senin hakkın bitiyor bak. Kartına bak. Doğma hakkın varken kill toplayabilirdin etraftan.
Ana. Doğru doğru.
Olacak arkadaşlar. Zamanla olacak. Zamanla oturacak. Yengenizi alıştıracağız inşallah. Allah'ın izniyle. Yengenizin isteğiyle inşallah. Onu açmana gerek yok mesela. Direkt fırla. O seni yavaşlatır.
Hı, tamam. Aa, adam gördüm çatıda.
Yüksekten düşün. Hangi çatıda?
Şu büyük evin çatısında. Şu an işaretleme yapamıyorum.
Şu büyük ev hangisi?
İşaretleme yapamıyorum. Hı, burada.
Pompalısı var. Vallahi pompalıdan korktuğumu şey yaptım.
Ana.
Asayı aldın mı?
Aldı.
Aa. Asayla dodos fırtınası falan yapar takılırsın. Bak birazdan fight olacak, tamam mı? Bak önümüzde fight var, gel. Oraya yakın bir yerde fırtına olursun. Adamlar şurada.
Aldım M4'ümü koşuyorum şu an.
Hayır hayır, fırtına olacağım, fırtına olacağım.
Ben fırtına alayım. Fırtına.
Bekle şimdi oğlum, bekle bekle bir.
Tamam.
Sakin.
Oğlum heyecanlanma lan.
Heyecan yaptım şu an.
Bak yine gitti benimkine dokun. Yok abi, yapma dediğim her şeyi yengeniz yapmak zorunda. Maalesef bir tık sinir bozucu öyle bir özelliği var. Aa, adam önümde.
Geldim.
Aa, iki kişi.
Tamam.
Aşkım canı yok mu? Ha, koş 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 koş.
Geldim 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 geldim. Allah. Bismillah. Tamam.
Sağdan soldan yemek de ya. Allah.
Eyvah eyvah. Aa, zıplayarak geliyor ki o koşa koşa.
Ana son kişi zaten. Lan maç bitmiş ya la.
Ana hiç fark etmedik. Anam şu sıçrayışına bakın.
Bu kesin var ya uçakta konuşan çocuk. Sen aç sesini, benimkini de duyar senden. Tümünü aç.
Dur açtım.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kız tümünü açmadın mı?
Tamam. Aleykümselam.
Aleykümselam canım.
İyi abi, vurdunuz adamları.
Heh.
Vallahi ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi ben de. Sen uçakta konuşan mısın yoksa onu yanlışlıkla vurduk mu yoksa? <laughs> Abi modu beğendin mi?
<laughs>
Modu 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Abi 10 üzerinden 10 bence. Çok güzel olmuş.
Değil mi? Bence de diğer mod çok kötüydü.
Değil mi? Bence de güzel olmuş. Evet.
Harbi acayip kötüydü ya.
Aynen abi.
Abim şimdi seninle bir deney yapabilir miyiz? Dur buraya gel, buraya gel.
Yapın abi.
Gel. Şimdi bu fırtına can götürüyor mu? Ondan emin olmak için yengem bir fırtınaya dönüşsün, bizi uçursun. Ne dersin? Bu arada dur dur dur. Gitmeden önce şimdi ölürsün ölürsün.
Olur abi.
Bir video için yengenin kanalına like iste bakalım.
Hadi bakalım. Alo.
Like iste like. Beğeni iste.
Like like. Peki arkadaşlar.
Tamam. Tamam baba.
Size videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Abim. Gitti gitti, çocuğun interneti koptu. Çevir çevir, döndür döndür.
Neyse döndüreyim.
Kız döndürmeye bas manyak, niye öldürüyor?
Allah.
Al sağ eline. Bak öğreteyim burada.
Alıyorum. Tamam. Bu değil mi?
Evet.
Bismillah. Hoppa.
Mesnevi'den ders aldım.
Ders aldım. Oldum Mevla.
Çocuğu öldürmedin ki, fırlattın sadece.
<laughs> Hoşuna gitti galiba.
Ananı avradı. Ananı. Öldüm öldüm. Öldüm, çocuk alan dışına ölecek.
Ablam canın gitti mi?
Hı, gitmemiştir.
Gitti abi.
Gitmiş.
Gitmiş mi? Dur bir de bunu deneyeceğim.
Gitmiş.
Bayağı gitti.
Tamam bir de bunu deneyelim diyor. Neyi deneyeceğiz?
Dur dur orada dur abim.
Ha, bu ateş mi ediyor?
Evet bak şöyle bir şey yap.
Dur dur.
Ana.
Bunda canın gitti mi canım?
Abi balon yap. Yok abi.
He, interneti baya kötü ya.
Ha, bu şey yaptırıyor demek ki, savunmasız bırakıyor. Dans bombası gibi.
Evet evet evet.
Okey.
Tamam o zaman hadi aşkım patlat bizi gidelim.
Sen rank kasıyor mu?
Yok abla, beni vurun ben gideyim ya.
Ya kurban olurum.
Abim eline koluna sağlık tekrardan öpüyorum seni.
O zaman evet.
Sizin de abim.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Şuradan bombamı alayım.
Görüşürüz abla.
Gel. Hadi bakalım. Ya.
Bir eklerseniz çok güzel olur abla.
<laughs>
We're the best.
Bu arada 7 kill aldık ha.
Bu da güzelmiş bu.
Büyük.
Abi eklen.
Hobilerimden biri insanların lootuna bakmak. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyip videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.